Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Erdoğan karşımda olsa tebrik ederim. Ne söylerim?
Niçin tebrik ediyorsunuz?
Bize her şeyi yaptı.
Neler yaptı?
Bize yeterince soktu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
I cannot speak Turkish.
Nasıl?
I cannot speak Turkish. I am Arabic.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Yabancıyım ben.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz? Ne sormak isterdiniz?
Ne diyeyim başka?
Ne söylemek isterdiniz?
Yani biraz düzelse de ülke daha güzel olmaz mıydı?
Düzeltebilir mi peki? İnancınız var mı?
Yok. Bu saatten sonra düzelmez.
Peki kim düzeltecek?
Düzeltecek biri var da o da içeride.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Vallahi şu an hiçbir şey söylemeyeyim.
Sizler ne söylerdiniz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşımda olsa yani öncelikle ekonomi modeli veya eğitim sistemi hala neden değişmiyor? Öncelikle bunu sorardım. Yani aslında söylenecek de başka çok bir şey yok.
Ekonomi modeli ve eğitim sizce düzelebilir mi?
Bu gidişatla pek sanmıyorum.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Allah başımızdan eksik etmesin derdim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Biliyorum, futbolla ilgili bir şeyler sorardım herhalde.
Ne gibi mesela?
Derdim nasıl futbolcu olabilirim falan.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Şu anda Meksika'ya kaçak giriyoruz, onu derdim ben ona kendisine. Baksın.
Siz mi gidiyorsunuz?
Evet, bütün arkadaşlarım.
Ay beyefendi.
Evet.
Niye gidiyorsunuz?
Bilsin niye gittiğimizi.
Vatanımızı niye terk ediyorsunuz?
Geçinemiyoruz artık yani kolay kolay. Ne kadar para kazanırsan bir şey sahibi olamıyorsun. Ne ev sahibi olabiliyorsun, ne araba sahibi olabiliyorsun. Şimdi ev almak için en az bir 50 sene çalışmamız gerekiyor. Araba almak için belki 10 sene, 15 sene çalışmamız gerekiyor. O yüzden mecbur gideceğiz yani.
Peki belli bir kesimde şunu diyor. Şu ülkenin aydınlık gençleri giderse, kaçarsa bu ülke kimlere kalacak?
Kimlere kalacak? AK Parti'ye oy verenlere kalsın. Onlara kalsın, onlar takılsın burada.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
3 tane forma 5400 lira. Ne yapacağız?
3 tane forma?
5400 lira. Ne yapacağız?
Çok pahalı.
Cumhurbaşkanı'na bir şey demek istemiyorum.
Beşiktaş için değer değil.
Ona değer zaten, onun için aldık zaten. Cumhurbaşkanı için almadık yani. Evet. Yani ona hiçbir şey yani bitik.
Bir de şöyle diyorlar, ekonomi bu kadar kötüyse bu restoranlar, bu kafeler, bu caddeler niye dolu?
Sabahleyin dışarı çıktım. Dün daire sattım. 4 tane dairem vardı. Şimdi bir tane kaldı. Yani şöyle söyleyeyim. Sabahtan şu saate kadar 4-5 parça mal almışız. 50 bin liraya yakın bugün yani para yedik. Nasıl yani bu?
Normalde sormam da.
50 bin liraya bundan 6 sene önce daire alıyordum.
Türkiye'de orta yaş, özellikle sizin yaş grubunuzun 4 tane dairesi olması mucize olarak değerlendiriliyor.
Bende değil, dededen.
Dededen.
Dededen ya.
Siz olsa kendiniz yapabiliyor musunuz?
Dedeleri satıyoruz. He?
Şu an kendiniz yapabilir miydiniz?
Ya nerede yapacaksın? Yok, imkansız. Alışveriş 5 senedir alışveriş yaptığımız yok, ilk kez yapıyoruz zaten.
Çocuklarınız ev, araba alabilecek mi?
Onlara yok, alamaz. Sen bunlara sorsan daha iyi anlatırlar.
Babam sağ ol.
Belki futbolcu olabilirim ben.
Onlara bak, çok seviyorlar. Aşıklar yani.
Siz Tayyip dedenize buradan ne sormak isterdiniz?
Ekonomiyi düşürsün ya. Evet, bence de.
Peki, teşekkür ederim. Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Allah razı olsun.
Niçin Allah razı olsun?
Bizi çok güzel durumlara getirdi.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Valla önce ne sorardım? Çok iyi bir ekonomistmiş. Hangi okulda okumuş, üniversitede okumuş da ülkeyi bu hale getirdi.
Marmara Üniversitesi olarak biliniyor.
Biliniyor. Ama en son okulda okuduğu arkadaşı da galiba şeydi. O okulda okumadığı çıkmıştı ortaya da. Ülkenin durumu ortada genel işte. Baktığın zaman şey söylüyorlar ya, çarşılar, pazarlar dolu işte. İnsanlar yiyor, içiyor da ya 20 milyonluk İstanbul'un nüfusu var, tamam mı? İnsanlar çalışıyor, sosyal hayat olacak bir şeyler. Yemek zorundasın, gezmek zorundasın.
Gezmek, dolaşmak artık vatandaşa lüks mü olarak geldi?
Lüks. Ya lüks olarak görüyorlar işte, insanlar geziyormuş çarşıda, pazarda ya. Okullar açılacak işte, defter, kalem fiyatları, üniversite fiyatları, harçları, bilmiyorum işte.
Düzelir mi sizce? Mehmet Şimşek geçti ekonominin başına.
Yok işte ne düzeldi 20 senedik, bundan sonra ne düzelecek? Yani kısa vadeli şeye bakıyorsun, ekonomi programına, enflasyon önümüzdeki sene %33 düşecek diyorlar. Euro dolar 35-36 bin mi olacakmış? Peki euro doların 35-36 bin olduğu bir ülkede enflasyon nasıl düşecek? Veya en son açıklanan enflasyon rakamları doğru değil mi? Peki gıda enflasyonunun aldığı fiyat ortada. Ben şimdi bir safirden aldığım yüzüğü de neydi galiba bunların KDV'si ÖTV'si satıyorlardı. İşte gemiye konan yakıtla benim aldığım domatesle elmanın ÖTV'si KDV'si olur mu? Benim bir de bu sene dikkatimi çekti. Pazarlarda meyve sebze yok. Aldım meyvenin sebzenin tadı yok. Hep 3. sınıf, hep 3. kalite.
Kim yiyor bu güzel domatesi, salatalığı?
Valla Katarlar yiyor, Suudi Arabistanlar yiyor. Avrupa'ya gidiyor. Adam 1 lirasını oradan buraya getiriyor, burada 30 lira yapıyor. Buradan bizden aldığı malı da alırken de 1 lira veriyor, 30 lira yapıyor.
Ülkeye döviz geliyor diyorlar, ne güzel diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsun?
Döviz geliyor olur mu? 20 milyondan 10-15 milyonda mülteci bize vermişler. Kapalı cezaevine çevirmiş burayı. Dünya Bankası mıydı? 35 milyar dolar mı verecekmiş bize 3 senede? Galiba 3 sene içinde kaynak aktaracakmış ya.
Kaynak?
35 milyar dolar da 600 milyar dolar bizim dış borcumuz olmuş. Bize aktaracağı 35 milyar doları bize neye göre veriyor? Bazı politikaları uygulamamız için. Tamam biz halkız, kemer sıkalım, tasarruf yaparız. Yapmak önemli değil. Ama tasarrufu kendinden de yapacaksın. Sarayda yaşama. Getir üniversite yap. 3 yerden 4 yerden insanlar maaş almasın.
Ama şöyle diyorlar. İtibardan tasarruf olmaz. Elbette sarayda yaşayacak Cumhurbaşkanı diyorlar.
Ya halkı fakir yaşayan adamın nasıl itibarı olacak? Emekli 7500 lira alıyor. Asgari ücret 11.500 lira. Yani bunun itibarı olur mu? Kiralar 8.000 lira, 10.000 lira, 12.000 lira olmuş. Tamam onun itibarı var da bizim itibarımız yok mu?
Şunu diyor. Belli bir emekli kesimde şunu söylüyor. Hepsini kapsamıyorum. Bir iki yılda böyle olduk diye hemen sırt dönmek olmaz. 3-5 yılda toparlayacağız diyorlar.
Biz bir iki yıldır böyle değiliz ki. Biz çok uzun süredir böyleyiz. Şimdi bir orta sınıf kısmı var. 100 bin liralık arabası olanın 500 bin lira arabası oldu ama 70 liraya aynı koli yumurtayı ben de alıyorum, o da alıyor. Onun arabası 3 sene 5 sene sonra eskiyecek. Veya bir verdiği zaman bir üstüne sıfır alabilecek mi? E şimdi evlenmek isteyen bir genç düşünsene.
Benim abim evlendi, 500 bin TL düğün parası koydu.
O
500 bin TL düğün parası koydu.
ya düğünlere gidiyoruz, misal veriyorum, takı takamıyoruz.
Önceden çeyrek takılıyordu.
Takı altın takamıyoruz şimdi.
Peki size şöyle bir soru sorsam. Şu an iktidarda Kemal Kılıçdaroğlu olsaydı her şey düzelir miydi, güzel olur muydu?
Bak ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Yerelde de yani ufak da olsa bir yöneticiliğini yaptım ama iyi ki Cumhuriyet Halk Partisi kazanmamış.
Neden böyle düşünüyorsun?
Niye kazanmamış? Biz İsviçre'ye şimdi NATO üyeliğine onay verseydik İsviçre'ye sokaklarda bizi keserlerdi. Bunlar dinsizler, imansızlar işte getirdiler. Onlar Kur'an-ı Kerim'i yakıyor. Siz getirdiniz işte İsviçre'yi NATO'ya soktunuz. İsviçre'yi NATO'ya sokmayı boş ver. Bir de savaş halinde olan Ukrayna'yı getirip NATO'ya alalım diyor Erdoğan. Bir de böyle düşünmek lazım. Bunlar Kılıçdaroğlu yapsaydı biz perişan olmuştuk. Bir de bir ikincisi de Kılıçdaroğlu olsaydı şimdi seçimden sonra mazot 38 lira, benzin 40 lira olsaydı şimdi sokaklarda bak bunlar geldi ülkeyi ne hale getirdi olurdu. Doğru değil mi?
Camiden çıkan sokağa dökülecek ki Allah ekber din elden gidiyor. 38 lira 39 lira oldu diye. Herkes sokağa dökülecek.
Yani ben Cumhuriyet Halk Partili olarak şu an şunu söylüyorum.
Doğru söylüyor abi.
Biz kazansaydık seçimden sonra İsveç'i NATO'ya alsaydık sokaklarda bizi kesmişlerdi. Bunlar dinsiz imansızlar diye. Onu boş ver şimdi Kılıçdaroğlu olsaydı karşımızda kırtasiye vardı ya. Bir çocuğa adam okul defteri alacak. Bir okul defteri 100 lira. Şimdi sokaklarda o ver yansın haber kanallarında bunlar ülkeyi bu hale getirdi. Yaptı etti. Bir dünya şey gelmişti başımıza.
Sizce bu durumlar düzelir mi? Toparlanabilir mi?
Ben umudum yok benim. Çünkü niye? Maliye Bakanlığı kendi kovdu. Bunlar hırsızlık yapıyor, bunlar yürütemiyor. Şimdi insanlar umut olsun diye onu geri getirdi. Getirmedi mi? Geri getirdi yani ben bir adamı kapıdan kovduysam o adamı geri getirip bir daha bu ülkeye nasıl pazarlayacağım ki onu? Damada ne oldu? Hani 128 milyar dolar biz sokaklarda bağırıyorduk. Ben pankartını astım avcılara 128 milyar dolar nerede diye. Bak şimdi insanlar onların yansımasını görüyor işte, anladın mı?
Peki şöyle bir soru soracağım. Kemal Kılıçdaroğlu'na dönüyorum. Önümüzde bir yerel seçim süreci var. Belli bir kesim yine şunu söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlıkta kalmaya devam ederse bizden yerel seçimde CHP'ye oy yok. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu düşünceyi?
O da bir ikilem. Şimdi ben Kılıçdaroğlu'nu çok seviyorum. Ha ben yine bu partinin delegesiyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ben Kılıçdaroğlu'nu çok seviyorum. 10 gömlek dürüst. Dürüstlükten kaybediyor. Bence artık bıraksın. Bak çok seviyorum. Bu saatten sonra haksız yere ona söylenen, atıfta bulunan laflar benim zoruma gidiyor. Ben kimseye canımı verecek kadar sevmiyorum. Annem babam hariç veya tapmıyorum, anladın mı? Kılıçdaroğlu da yeter artık. Yıprandı, bıraksın. Olmuyor çünkü adam uğraşıyor. Ya bakın ha, seçim zamanında işte emekli 15 bin lira verecekti. Üniversite öğrencilerine telefon verecekti. ÖTV'siz, KDV'siz, işte emekli maaşı bu olacak, işte bir sürü vaatte bulundu. Ne oldu? Sandıktan çıkan sistem ortada, anladın mı? Şöyle söyleyeyim, biz Cumhuriyetiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet 100 yıldır ayakta, bir yüzyılda ayakta kalacak. Onu kimse yıkamayacak. Bu son zamanda sosyal medyada sağda solda yazılar görüyorum işte tanktan yıkacaklar bilmem ne oldu diye de hiç Afganistan'dan oradan buradan toplayıp getirdiklerine güvenmesinler. Türkiye Cumhuriyeti halkı Atatürk'üne de sahip çıkar, Cumhuriyetine de. Burası İran'da değil, burası Irak'ta değil, Suriye'de değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada atalarımızın kanı var. Atatürk'ü de Atatürk'ün ilkelerine fazla dil uzatmasınlar. Onlar için kötü olur.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Karşınızda Sayın Erdoğan olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Sevmediğim bir parti. Ortada zaten, ekonomi ortada. Kötüyüz ya, geçinemiyoruz. Mülteciler aynı canımızı mahvetti. Bizi mahvettiler yani.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz, ne sorardınız?
Türkiye'yi nasıl bu hale getirdin derdim.
Türkiye'nin neyi var diye sorayım ben.
Türkiye'de yani hiçbir şey kalmadı ki yani. Her şey berbat. Yani işler acısı. Etrafımıza baktığımız zaman zaten görüyoruz. Geçim sıkıntısı herkeste var.
Teşekkür ederim.
Yok değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Zamları durdur dedim, ne diyeyim ki?
Durdurur mu peki?
Ne durduracak ya? Durmadan zam yapıyor. Hiç de durdurmaz, daha çok yapar.
Bu zamları Sayın Erdoğan yapmıyormuş, marketçiler yapıyormuş, fırsatçılar yapıyormuş. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ev sahipleri kirayı arttırıyor diyorlar.
Allah Allah. Yok canım, hepsini bu hükümet yapıyor. Erdoğan yapıyor.
Pekala. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Kendisi şöyle etrafa baksın, ne olduğunu kendisi bilir zaten.
Ne var etrafta?
Bizden daha fazla biliyor. Ne yok ki? Türk görüyor musunuz etrafınızda? Bu yetmez mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne söylerdiniz?
Ya ona bir şey söylememe gerek yok ki, ne söyleyeceğim ona? Yani bugün Türkiye'nin bizim Cumhurbaşkanımız, ona herhangi söyleyecek bir şeyimiz yok.
İyi bir şey de olabilir. Lütfen bu soruyu
Yani şu ana kadar hani onun yerine herhangi bir başkası olsa inanmıyorum yani daha iyiye gideceğiz diye. Yok yani, ondan iyisi yok. Şu an için yok. Ha başka biri gelse şimdi kalkıp da yine bir seçim olsa işte Recep Tayyip Erdoğan'la veya Kemal Kılıçdaroğlu'na ve şey yapsa yine Cumhurbaşkanı kazanacak. Yok yani, ondan iyisi şu anlık yok.
Yani bizim gibi insanlar kazandırır.
Yani şu ana kadar şeyi söyle işte aciz aciz işte bir şey ya. Ya şu an bak şu aşağılarda pastanelere gidin dolu. Alışveriş dolu dolu yani bunun neresi aç?
Restoranlar dolu, kafeler
Bugün Ya onlar da düzelecek herhalde inşallah.
Market kasap fiyatları? Ev kiraları?
Ya ev kiraları şimdi onu kalkıp da Cumhurbaşkanımıza şey yapamayız, atamayız.
Mazot, dolar?
Mazot kimin elinde?
Kimin elinde dinleyelim.
Amerika'nın elinde. Doğru mu? Dolar.
Dolar neden artıyor peki?
Ya o kadar bir şeyim yok. Bilgimiz olmadığı için o konuda hakkında bilgi verebilirim.
Peki şöyle bir soru sorayım size. Şu an iktidarda Kılıçdaroğlu olsaydı sizce ne olurdu?
Daha berbat olurdu diye düşünüyorum. Rica ederim, kolay gelsin.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ne sorardınız?
Bak şimdi şu çarşıya bak, şu yürüyüş yoluna bakın. Daha dipten başa kadar belki binlerce insan var. Yarısı yabancı. Neden?
Turist alan bir ülkeyiz.
Birçoğunun oturma izni yok. Dünyada böyle bir ülke belki bir daha yok. Neden? Bunu sorardım.
Mülteci probleminden dolayı rahatsızsınız, bunu sorardınız.
Ya rahatsızlıktan dolayı değil de mesela bu kiraların bu kadar fahiş fiyatlara yükselmesinin sebeplerinden biri de bu yabancılarındır.
Sizce çözülür mü bu sorun?
Oturma izni olmayan yabancılarındır. Düşünün şuranın yarısının boşandığını düşünün. Fiyatlar yarı yarıya düşer. Bunu sorardım.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Şimdi daha genç yaşımda kapalı cezaevine girmekten korktuğum için maalesef ki düşüncelerimi dile getiremiyorum. Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Ne soracağım? Allah Allah. Sadece sorardım ki neden zam yapıyorsun? Bir kerecik de indirim yap ya dedim.
Pekala, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz, ne sorardınız?
Vallahi hükümeti başarılı değil. Şu anda siz bu işi götüremiyorsunuz. Erken seçim hemen yapın bir daha derim.
Bir de yalan siyaset olmaz. Yalandan siyaset. Bu yalandan siyasetle de ülke bu durumda zaten. Ülkenin durumunu kendi de biliyor ama başaracağız diyor ama gözüne bakmayla, ışıklarla bilmem neyle bu ülke iyiye gideceğini sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Evet efendim. Cenab-ı Allah hayırlı ölüm nasip eylesin.
Sevgili izleyenler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin sorusu varsa yorumlara yazın. Bizler de sokağa soralım. Sevgiyle kalın.